Ustacığım ne olursun malzemeler zamanında bitsin. Bak onlar olmadan dükkanı açmam imkansız. Tamam. Tamam, çok sağ ol. Yusuf? Neden geldin?
Eğer biraz vaktin varsa konuşalım mı?
Olur.
Tamamdır. Bu sende kalsın. Gönül Hanım'dan söylediğim kadar para isteyeceksin, tamam mı?
Tamam Bora Bey.
Bunun dışında Gönül Hanım'ın bir isteği, bir eksiği olursa da hediyemiz deyip vereceksin. Biz seninle sonra aramızda halledeceğiz. Gönül Hanım'ın bir dediği iki edilmeyecek.
Nasıl isterseniz.
Ha bu arada en önemlisi, beni görmedin, tanımıyorsun.
Merak etmeyin, ben durumu anladım.
Tamamdır o zaman, anlaştık.
Hayırlı olsun demeye mi geldin?
Keşke. Keşke öyle olsaydı. Keşke şu tatlı telaşenin her anında, her saniyesinde yanında olsaydım. Ama maalesef Gönül, ben buraya kafamdaki sorulara cevap bulmaya geldim.
Neymiş o kafandaki sorular?
Bu dükkan işi nereden çıktı Gönül?
Yusuf, onca zaman sonra gerçekten bunu sormak için mi geldin?
Evet Gönül, bunun için geldim. Çünkü bu sorunun cevabı birçok şeyi açığa çıkaracak.
Ne demek istediğini anlamıyorum. Ama madem bu kadar merak ediyorsun. Ablam bana burayı açmak için kredi çekti.
Yapma Gönül Allah aşkına ya. Ya yapma şunu. Sen gerçekten benim buna inanmamı bekliyor musun?
Neden inanmayacakmışsın?
Gönül, ablanın çektiği krediyle bu dükkanı açabilir misin sen? Ya bir dükkanın maliyeti kaç para, senin bundan haberin var mı?
Yusuf sen ne demeye çalışıyorsun? Açık açık konuşsana.
Aç gözlerini demeye çalışıyorum. O Bora pisliğiyle ablan arkandan işbirliği yapıyor, oyun çeviriyor demeye çalışıyorum. Bak adımın Yusuf olduğu kadar eminim. Bu dükkan o Bora pisliğinin parasıyla açıldı.
Sen gerçekten bunca zaman bu yüzden mi beni arayıp sormuyorsun?
Ya Gönül sen beni duymuyor musun? Ha? Mesele arayıp aramamak mı? Ha? Mesele o adi herifin parasıyla açılan dükkanı nasıl kabul edersin?
Yusuf laflarına dikkat et. Ben o kadar haysiyetsiz biri miyim?
Gönül ben şimdi sana ya saçma sapan konuşma, ben bunu mu demek istedim?
Söylediklerim buna çıkıyor ama. Ya söyledim. Ablam kredi çekti. Ben de onun çektiği krediyle ucu ucuna her şeyle uğraşıp hayallerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Ama yapamam değil mi? Bir kadın destek almadan hiçbir şey yapamaz değil mi Yusuf?
Ya Gönül Allah rızası için bak konuyu saçma sapan yerlere getiriyorsun, yapma. Yapma ya, sen beni tanımıyor musun? Ben hayatta böyle bir şey söylemem.
O zaman söylediklerine dikkat et Yusuf. Üç kuruşluk krediyi ilmik ilmik hesap edip kimseden yardım almadan kendi başıma yapmaya çalışıyorum. Ablamdan da o parayı borç aldım. Günü gününe krediyi de kendim ödeyeceğim zaten.
Yok ya yok vallahi ben, ben, ben anlatamıyorum ya.
Yok, yok ben anlamıyorum. Ya Yusuf duymuyor musun beni? Ablamdan borç aldım o parayı. Onun dışında her şeyi ben kendim yaptım. Ya burayı baştan aşağı temizledim. Bu, bu tezgahların ölçülerini kendim aldım.
Ya Gönül bak.
Gönül Hanım, masa sandalyeleri getirdik biz.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi indirin beyler.
Bak, bu masa sandalyeyi bile arayıp tarayıp kendim seçtim. Ama sen hala bu dükkanı Bora açtı diyorsun.
Her şey senin için Gönül. Her şey.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.